İlk Evim, İlk İş Yerim projesi kapsamında aralarında Elazığ'ın da bulunduğu 17 ilde temel atma töreni gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Proje kapsamında KEBAN'da yapılacak 88 konutun temeli atıldı.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla İlk Evim, İlk İş Yerim projesi kapsamında 5615 konutun temel atma töreni düzenledi. Temel atma töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İlk Evim, İlk İş Yerim projesini kapsayan illeri anımsatarak hazırlıklar tamamlandıkça temelleri 81 il ve ilçelerde atmaya devam edeceklerini söyledi.
Projemizi açıkladığımız tarihten sadece 40 gün sonra yaptığımız bu temel atma töreni de milletimize olan taahhütlerimiz konusundaki hassasiyetimiz yanında iş yapma kapasitemizin büyüklüğünü göstermektedir. Temelini attığımız ilk etap 5615 konut Ankara, Zonguldak, Kırşehir, Kahramanmaraş, Aydın, Bolu, Konya, Afyonkarahisar, Diyarbakır, Uşak, Erzurum, Muğla, Yozgat, Manisa, Amasya, Tunceli ve Elazığ illerimizi kapsıyor. Hazırlıklar tamamlandıkça bu temelleri kısa bir sürede 81 ilimizin ve ilçelerinin tamamına yaygınlaştıracağız. TOKİ'nin yapılmış konutlarını biliyorsunuz. Bunları hep görüyorsunuz. Temel atma törenimizi Malatya ve Elazığ depremlerinin 3. İzmir depreminin 2. yılında yapıyor olmamız da ayrıca anlamlıdır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarının ardından temel atma törenine geçildi. Keban ilçesinde yapılacak 88 sosyal konutun temeli Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın video konferans sistemi katılımıyla gerçekleşti.
Bu güzel sosyal konut projesini hayırla tamamlamayı nasip eyle. Geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle. Mekanlarını cennet eyle. Hayırları fetheyle. Şerleri def eyle ya Rabbi.
Ya Allah! Bismillah.
Türkiye'nin çok özel ve heyecanlı bir gün yaşadığını belirten Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın kısa sürede mesafe alarak büyük bir hamleyi uygulama aşamasına getirdiğini söyledi.
Türkiye bugün çok özel bir günü yaşıyor, heyecanlı bir günü yaşıyor.
Bu vizyonu oluşturan Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Vatandaşımıza hizmet noktasında oluşturmuş olduğu vizyonla, çizmiş olduğu vizyonla, göstermiş olduğu liderlikle her alanda problemlerini çözmek, onlara hizmet etmek için bir uyum içerisinde, bütün paydaşları uyum içerisinde çalışarak gayret gösteriyorlar. Bunun en başta gelen mimarı Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız, kıymetli Bakanımız Sayın Murat Kurum ve bakanlık bürokratları da hakikaten çok kısa sürede çok mesafe alarak büyük bir hamleyi uygulama aşamasına getirdiler. 250 bin konutun belli bir plan ve program dahilinde inşa edilecek olması Çevre Şehircilik Bakanlığımızın da gücüne, kapasitesine, kabiliyetine bir işarettir. O nedenle hasreten Elazığ'a karşı olan ilgi ve alakalarından dolayı da Sayın Murat Kurum Bakanımıza ve bakanlık bürokratlarına da şükranlarımızı sunuyoruz. Yerel yönetimlerde belediyecilik adına da güzel çalışmalar oluyor. Hem ilçe belediyelerimiz hem Elazığ Belediye'mizin güzel vizyon projeleri var. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde şehirlerimizin, ilçelerimizin, kasabalarımızın yaşanılabilir, daha yaşanılabilir, vatandaşımızın daha mutlu olacağı, ihtiyaçlarını, medeni ihtiyaçlarını karşılayacağı mekanlar haline getiriyoruz. O yüzden bu gayreti gösteren başta Elazığ Belediyesi Başkanımız olmak üzere bütün belediye başkanımızı tebrik ediyorum.
Temel atma töreninin Keban ilçesinde gerçekleşmesinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın İlk Evim, İlk İş Yerim projesi kapsamında başlattığı bu TOKİ'lerin bugün ilk temel atma töreni Keban'da başlıyor. Ben Cumhurbaşkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Keban'da böyle bir ilk şeye alınmasından dolayı. Bugün burada temel atılacak. 88 konut yapılacak bizim Keban ilçemizde de. Daha öncesinde 88 konutluk bir projemiz vardı, sosyal konut. Bu yeni yapılan Cumhurbaşkanımızın proje dahilinde sunduğu şey de bizim Keban'da da 88 konut yapılacak. Bugün onun temel atma töreni için buralardayız. Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Emeği geçen herkesten Rabbim razı olsun.